Lan Kızılderililerin burada ne işi var? Pro Frank.
Bilmiyorum.
Aa! Abi 112 arıyorum ben. Alo 112 ambulans göz. Hemen ambulans çağırın buraya, hemen hemen hemen. Adamın gözü gitti. Bunu kim yaptı ya?
Bu.
Hı? Ne oluyor ya? Bı bı. Ana ne kadar tatlı. Ay küçüklüğüne benziyor. Şimdi de okyanusa gittik. Abi neden ben geldim ya? Ben mi görevliydim ondan? Abi. Adam telsiz kopmuş yani. Sanırım bir iksir bulacağım ve onunla da kekik keki kek kekik ara neyse. Güzel. Şimdi Aksolot'u içirebilirim.
Ölümün böyle olması normal mi?
Evet normalde yani. Beyaz beyaz durabilir. Evet öyle.
Tabii efendim.
Sizi dava edeceğim. Of ya. Bitti. Yapımcı Crapeor. Baygamur Rüya'da oyuncu ket. Özel teşekkürler. Açıklama arkadaşlar, uzun zamandır getiremedik. Zaten bundan önceki videomda internet gitti. <laughs>
Sizi videosuz bırakmadık yani.
Aa, sizi videosuz bırakmadık bu sefer videoyu.
İnternet giderken bile video çektik.
<laughs> Ben çekmiştim. Evet, rekor kırdım o videoda. Siz de izleyebilirsiniz o videoyu.
Açıklama.
Açıklama.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır
O siz çoktan, hatta siz ne iki abonesi atması ya? Bayağı abone attınız.
Bakın şu Aquapark macerası ikinci bölümde ben yanlışlıkla şöyle birleşmişler. Aquapark macerası 2 1 abone, bazıları onu 2 abone sanmış.
Bu arada shortsumuz nasıl 300 küsur abone? Ay 300 görüntülenme.
Evet arkadaşlar, onu ben de anlamadım. 300 görüntülenme olmuş.
Bu videoyu da 90 görüntülenme. Yaparlar mı ki?
Bilmiyorum.
Zor.
O izlenmeye bakılır. Ama her neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Tekrar abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Ve diğer videoda biraz abone olursanız belki adadan kaçış yaparız.
Evet, adadan kaçış yaparız. Muhteşem bir video bekleyecek sizi o adadan kaçışta. Görüşmek üzere ve bay bay.